Herkese merhabalar güzel insanlar. Ben Alper Forza. 27 Nisan Pazar gününe ait iddaa tahminlerinde karşınızdayım. Bugün radyo tadında bir videoyla bu videoyu çekiyorum. Gerçekten çok yorgunum. Yoğun bir cumartesi gününü geride bıraktık. Çok güzel işler yaptık ama bugün ben dün yaptığım işleri paylaşmayacağım. Şunu yaptık, bunu yaptık diye görsellerini atmayacağım. En başından söyleyeyim. Dün gruplarımda 8 tane tahmin başarılı oldu. Günün kalesi kazandı. Günün kasası da tek gole kaldı. Onu da ben cumartesi yerine pazar gününe almışım. Ama müthiş bir gündü. Sizler zaten benim yaptıklarımı hem X hesabımda hem de YouTube topluluk kısmında görmektesiniz. Bugün size o konuda çok yormak istemedim. Dün YouTube tahminlerimde de 3'te 2 oldu. Açıkçası West Ham maçında kart serisi bitti. 2 kart daha çıksa oradan da çok güzel bir şekilde vurgunu yapacaktık. Ben yine çok değerli tahminleri sizlerle paylaştığım her zamanki gibi öngörüyorum. Bugün de yüksek orana gidiyoruz. Bugünkü başlığımız 5.20. Yani aslında bu vereceğim 3 tane maçın toplam oranı 5.20 yapıyor arkadaşlar. Yani 10.000 lira 52.000 lira alabilirsiniz. Tabii ki ben rakamı temsili veriyorum. Sizler sorumlu oyuncu bilincinde hareket ederek bütçenize ve hayatınıza zarar vermeyecek derecede oyunlar yaparak bugünün de keyfini çıkartabilirsiniz. Tamam mı? Yani bu sorumlu oyunculuk şeyini unutmayın. Kendinize zarar verecek, risk alacak şeylerden kaçının. Kenarda, köşede, eğlencesine ya da bir ihtiyacına vesile olacak derecede bir miktar oynayabilirsin ama katiyen hayatınızı zarara ya da zora sokacak oyunlardan kaçının arkadaşlar. Ha, inanıyorsundur, güveniyorsundur, o apayrı, eyvallah. Ama ben sizi burada uyarmakla mükellefim. Sonuçta iddiadır arkadaşlar. Hiçbir şeyin hiçbir şekilde garantisi yok. Burada biz tahminlerimizde öngörüde bulunuyoruz. Kazanırsa ne ala, kazanmazsa da canımız sağ olsun diyoruz. Fakat benim sizlerden farkım şu arkadaşlar. Ben Alper Forza, 28 yıldan beri bu dünyanın içinde olan bir insan olduğum için kazanma oranım, başarı yüzdem her birinizden çok daha fazla yüksek. Emin olabilirsiniz. Ben yaptığım her bomba tahminde, özellikle gruplarımda bunu yani %80, %90 seviyelerini bile çıkartabilecek düzeydeyim. Yani bomba tahminden bahsediyorum. Garanti tahminlerden falan bahsetmiyorum. Dün mesela Fenerbahçe maçının kornerinden büyük vurgun yaptık grupça. Hem ilk yarı kornerinden hem de maç sonu kornerinden. Canlıdan. İnanılmaz yani. Müthişti.
Ben aynı zamanda içim rahat çünkü ben size kornerle alakalı tahminleri YouTube'da da verdim. Ben her zaman ne diyorum size? Benim verdiğim tahminleri YouTube'da da aynı şekilde canlıdan da takip edin ve ona göre değerlendirin. Çok değerliydi benim için. Şimdi bugün benim yüksek oranlardan ve matematiksel ihtimal %50 vermemin tek sebebi var. Bugün pazar, keyif yapın arkadaşlar. Bugün sizin bütçenizi çok zorlamayacak derecede yüksek orana giderek kazandırmayı hedefledim. Yani bugün stressiz yaşayın, güzel yaşayın. Gelirse de mutlu olacağınız bir oran sizi bekliyor olacak. Ben de size tahminlerimi paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Hadi bakalım, sözü daha fazla uzatmayayım. Tahminlere geçelim bakalım size neler bekliyor. Şimdi Bundesliga ile açılışı yapalım. Bochum'la Union Berlin karşılaşıyor. Ben bugün tahminlerimi biraz daha yoruma ve takibe dayalı yapacağım arkadaşlar. Ben Bochum'un son maçlarında çok sert oynamaya başladığını gözlemlemekteyim. Özellikle son maçlarında fazla kart çıkıyor hatta ve kırmızı kart bile görüyorlar. Ben bugün hatta bu maçta kırmızı kart bile bekliyorum açıkçası. Ve yüksek ihtimalden risk alarak girdim bu maça. Biliyorsunuz ben her zaman ne diyorum size? İşte bu 4.5 kart, 9.5 korner, 2.5 gol üstü, karşılıklı gol var. Şansınız %50. Bu maçta da şansımız %50. Ama orana baktığında riski karşılıyor mu? Bana göre karşılıyor. Sizler <laughs> oran düşürmek isterseniz bir altına da inebilirsiniz. Çok da fantezi denemek isteyenler tabii ki 5.5'u da zorlayabilir. Fakat bu maçla alakalı benim tahminim 4.5 kart üstü, oranda 2.13, değerlendirenlere hayırlı olsun. Türkiye Süper Ligi ile devam edelim. Kayserispor'la Çaykur Rizespor karşılaşıyor. Arkadaşlar biliyorsunuz Kayseri'yi görünce korner oynamaya devam ediyoruz. Yani birazcık bu ezber bir bahistir. Ama nasıl mesela Kiel, Bundesliga'da Kiel'in maçlarına ilk yarı gol alıyoruz. Fransa'da Brest'in maçına ilk yarı gol alıyoruz. Kayseri'de bizim bir nevi artık kupon kapama maçımız gibi bir şey oldu. Fakat ben bugün riski de arttırdım. 9.5 korner. Yine şansımız %50. Çünkü orana gitmek istedim. Sizler tabii ki riskinizi düşürmek isterseniz bir altına inebilirsiniz. Bu da sizin takdirinizdir. Fakat ben tahmin olarak burada size 9.5 korner üstünü veriyorum. Oranda 1.68, değerlendirenlere hayırlı olsun. Türkiye Süper Ligi ile finali yapalım. Eyüpspor'la Galatasaray karşılaşıyor. Arkadaşlar dün Fenerbahçe maçı için ne düşünüyorsam bu maçta da aynısını düşünüyorum. Çok kritik bir maç ve böyle maçlarda skoru veya maç sonucu kestirmek cidden zor.
Galatasaray çok iyi takım. Yabana atmıyorum. Ama Eyüpspor'da bugün çok şaşırtabilir belki de. Bilemiyorum. Fakat bu tür mücadelelerde arkadaşlar ne yapıyoruz? Kornere yükleniyoruz. Kornerde bizim için güvenli liman. Dün nasıl Fenerbahçe bizim için güvenli limandı kornerde. Bugün de aynı şeyi düşünüyorum. O yüzden tahminim 8.5 korner üstü oranda 1.46 değerlendirenlere hayırlı olsun. Bugün nispeten kısa ve net bir video oldu. Tahminleri gördünüz. Bugün oranlar yüksek. Gönlünüz olmuştur herhalde. Ama önemli olan oranların yüksekliği değil arkadaşlar. Tahminlerin gelmesi değil mi? İster hepsini oynayın, ister içinden alın. Ama oranları gördünüz. Bugün keyif yapın, tadını çıkartın pazar günü. Gruplarıma bekliyorum. Cumartesi günü yaptığımız şova kaldığımız yerden pazar günü devam edeceğiz. Sen eğer cumartesi günün bok gibi geçmişse, tabiri caizse yapman gereken şey tabii ki gruplarıma gelmek. Yani senin için en akıllıca hamle bu olur bence. Ama tabii ki takdir senin. İstersen YouTube tahminlerimi değerlendir. Nasıl istersen güzel insan. Şimdi sizler beni YouTube'da dinlerken <clears throat> ben sizlerde şöyle bir izlenim oluşturmuşum arkadaşlar. Sanki karşınızdaymışım gibi. Direkt seninle hitap ediyormuşum gibi. Beraber bir sohbet ortamındaymışız gibi hissediyormuşsunuz. Ben bunu birçok insandan duyuyorum. Bir 41 yaşında olan insan olarak hepinize abilik, yani birçoğunuza, büyüklerimi burada istirham ediyorum. Abilik ettiğimi, hatta babalık ettiğimi düşünüyormuşsunuz. Bunlar benim için çok onur ve gurur verici şeyler. Sağ olun, var olun. Harbiden iyi olmanızı istiyorum abi. Kimse bu oyunu kaybetmek için oynamıyor. Size bir şeyler öğretebiliyorsam da ne mutlu bana. O yüzden sağ olun, var olun. Bütün ilginize, alakanıza teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Ha, sizler gruplarıma nasıl katılırsınız? Gruplarım ücretli. Bana Telegram'dan yazabilirsiniz. Linkler yorum ve açıklama kısmında var. Göreceksinizdir. Oradan bana yazın. Bilgi alabilirsiniz. Mesela az önce bana Tamer yazdı. Alper abi, Alper hocam bir selam gönderir misin <laughs> dedi. Biz de ona buradan bir selam çakalım. Kendisini de videoda analım. Öyle bir anılmak istedi. Tamer, sana buradan da çok çok selamlar. Başka söyleyeceğim yok. Var mı? Gruba geldiğiniz zaman arkadaşlar sizler zaten iyi kötü ayırt edersiniz. Profesyonel bir iş nasıl oluyormuş görürsünüz. Pazar günü de hakkını vereceğimden hiç şüpheniz olmasın. Gece gruplarımda 2 tane de NBA tahmini paylaşacağım. Onlara da yetişin. Gece vakti dinliyorsanız. Dolu dolu geçecek. Artık kendimi anlatmama gerek yok. Sizler biliyorsunuz beni canlar. Yeni dinleyenler de birazcık beni takip edip öyle karar verebilirler. Nasıl isterseniz. Sadece iyi olun, güzel kalın. Allah'a emanetsiniz. Ben Alper Forza.